Hazreti Asiye gözyaşları içinde küçük Musa'yı bir sandığa yerleştirip Nil Nehri'nin akıntısına bıraktı. Sandık suyun üzerinde yavaşça süzüldü ve Firavun'un sarayına kadar ulaştı. Sarayın bahçesinde sandığı bulan Firavun'un eşi Asiye gördüğü masum bebeğe sevgiyle yaklaştı. Firavun'un hanımı sandıktan çıkan çocuğu görünce kocasına, "Hem benim hem de senin için göz ve gönül aydınlığı olacak sevimli bir çocuk. Sakın onu öldürmeyin, belki bize faydası dokunur yahut onu evlat ediniriz," dedi. Halbuki onlar işin sonunun nereye varacağını fark edemiyorlardı. Biz Musa'yı daha ilk günden annesine kavuşuncaya kadar diğer süt anneleri emmekten alıkoyduk. Bu sebeple çaresiz kalan bakıcıların imdadına Musa'nın ablası yetişti ve "Sizin adınıza onun bakımını üstlenecek, ona çok içten davranıp terbiye edecek bir aileyle sizi tanıştırayım mı?" dedi. Böylece Musa'yı annesine kavuşturduk ki annesinin gözü ve gönlü aydın olsun, üzülmesin.